Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yücadilûneke fil hakki ba'dema tebeyyene keennema yusâkûne ilel mevti ve hum yanzurûn. Sadakallahu azim. Gerçek ortaya çıktıktan sonra sanki göz göre göre, yani ve hum yanzurun, yani sanki görüyorlarmış gibi, yani göz göre göre ölüme sürükleniyorlarmış gibi seninle tartışıyorlardı, mücadele ediyorlardı. Şimdi buradaki vel hakku lezi cadelu fi Resulallah, peki buradaki hak nedir? Hak sen, yani hak hususunda bu konuda seninle mücadele. Bu hak nedir? Yani hangi hususta seninle tartışıyorlardı? Yani buradaki haktan murat vel hakku lezi cadelu fihi Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem telakkin nefir. Vel hakku mübteda, telakkin nefir haber. Demek Efendimizle hakkında tartıştıkları o hak nedir? Telakkin nefir. Evet. Düşman ordusuyla karşılaşmak. Yani onları karşılamak. Yani gidip onlarla savaşmak. Li isarihim aleyhi telakkiyel ir. Niçin tartışıyorlardı? Hak, yani bu konuda çünkü onlar e, kervanla karşılaşmayı efendim e, orduyla karşılaşmaya tercih ediyorlardı. Yani diyor, biz kervan daha bizim için iyidir. En azından savaş falan yok. Ee, biz gidip onlar, onlara şey yapalım, onlarla karşılaşalım, onları elde edelim. Ee, işte bunu tercih ettiklerinden dolayı bu hususta seninle mücadele ediyorlardı. Ba'dama tebeyyene, yani buradaki ba'dama tebeyyene, yani ba'da i'lami Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem bi ennehum yunsarun. Ney Peygamberimiz onlara bildiriyordu? Onların efendim Cenab-ı Allah tarafından mansur, e, muhakkak mansur olacakları Peygamber Efendimiz tarafından onlara bildirildikten sonra, Peygamberin onlara bildirmesinden sonra, yani onların galip geleceği, yine de onlar ne yapıyorlardı? Düşmanla karşılaşmayı istemiyorlardı. Bu, e, bu yüzden Efendimizle tartışıyorlardı. Diyorlardı ki biz gidip kervanı karşılayalım, onları elde edelim. Peki yücadilûneke, buradaki mücadelede murat nedir? Ve cidaluhum, kavluhum, şu sözleri. Ma kâne hurucuna illa lil'ir. Bizim çıkmamız sadece kervan içindi. Yani biz kervanı elde etmek, kervandaki dünya e, metaanı elde etmek için çıktık yani. Başka bir şey için çıkmadık diyorlardı. Ve hella kulte lena linesta'idde ve neteehhebe. Ya sen bize deseydin efendim düşmanla karşılaşacağız, biz o yüzden hazırlık yapardık e, ve kendimizi ne yapardık? E, Hep e, donatırdık yani. Mesela savaş teçhizat, teçhizatı giyerdik, silahlarımızı alırdık e, vesaire, Efendimizle mücadele ediyorlardı. Ve zaliken için böyle tartışıyorlardı? Likerahatim el kitale. E, çünkü e, düşmanla savaşmaktan hoşman, hoşlanmadıklarından dolayı. Şimdi keennema yusakuna, burada kaf var. Buradaki kaf teşbih içinde diyecek. Buradaki teşbih hangi hususta teşbih var? Sümme şebbeha halehum. Sonra diyor efendim, e, Yüce Allah e, onların hallerini, durumlarını teşbih etti. Hangi hususta? Fi fard, bu vecü şebehtir. Fi fiilen başlayan burası vecü şebeh. Hangi hususta Cenab-ı Allah onların durumunu teşbih etti? Fi farti feza'ihim, şiddetli korkmaları ve rubihim. E, feza' rub aynı mana ifade ediyor. Korkmak. Feza' da korkmak, ru'b da korkma manasında. Yani e, Cenab-ı Allah onların son derece e, korktuklarını, yani bu durumlarını neye teşbih etti? Ki vehum yusarune, e, onlar bihim ila zaferi vel ganimeti. Bu Cenab-ı Allah zafet, zafer ve ganimete götürülmelerine rağmen onların bu korkulu durumlarını teşbih etti. Neye teşbih etti? Men bihali men, o kişinin haline ki yu'talu ilel katli, zorlan a'tala yu'tilu ya da atala diyelim. Atala ya atala ya'telu olacak Allah alem. Atala ya'tilu o zaman. Huzuhu fa'tiluhu. Ayette nedir? Huzuhu fa'tiluhu. Onu yakalama, cehenneme sürükleyin. Şiddetli bir şekilde. Atala böyle şiddetli böyle e, bir şekilde e, sürüklenmek, sürüklemek. Sanki şiddetli bir şekilde e, zorlan savaşa e, götürülen, sürüklenen bir kişinin durumuna benzetti. Ve yusaku ila sagari ila'l mevtil mutayakkan. Ve o kişi ki bir hali men yu'telu ve yusaku. Bu yusaku yu'telu üzerine atıftır. Sevk ediliyor, götürülüyor ala sagari, yani e, ma'a sagar, zelillikle beraber neye götürüyor? Yakin ölüme götürüyor. Yani kesin biliyor ki ölecek. E, zelil bir şekilde, perçeminden tutulmuş bir şekilde ölüme sürüklenen kişinin durumuna benzetti.
Ve huve müşahidun li esbabi, bu ölüme götüren kişi de ölümün e, sebeplerini de görüyor. Yani artık e, biliyor ki ölecek. Çünkü cellat orada, kılıç orada ya da idam sehpası orada, giyotin ağacı orada. Yani ölümün sebepleri bunlar. Ölecek artık. Kurşuna dizilecek. Nazirun ileyha, ölüme sanki bakıyor. La yeşuku fiha, ölümden de şüphe etmiyor. Yani Cenab-ı Allah bunun, onların halini bu kişinin durumuna benzetti. Yani hulasa Yüce Allah e, bu insanların zafer ve ganimete götürülmelerine rağmen böylesine korkup e, böyle panikleme hallerini savaşa böyle itile kalka götürülen, e, ölüm, mutlak ölüme sürüklenen, ölümün sebeplerini efendim şüphe etmeyecek derecede gören, onlara bakan birinin durumuna benzetti yani hulasa. وَقِيلَ كَانَ خَوْفُهُمْ لِقِلَّةِ الْعَدَدِ. Bir görüşe göre onların korkmalarının sebebi sayıca az olmalarından dolayı ve ennem kânû raccaleten, piyade yani yürüyerek gitmeleri, yani at bineksiz ol, olmalarından dolayı. Ruviye ve ruviye ennehu mâ kâne fîhim illa farisani. Diyor onların içinde sadece iki tane binekli varmış. İşte bundan dolayı da korkuyorlar. Bu görüş zayıftır. Ve iz ya'idukumullahu ihda taifeteni enneha lekum ve teveddûne enne gayre zâti şevketi tekûnu lekum ve yuridullahu en yuhiqqal hakka bi kelimatihi ve yaqta'a dâbiral kâfirin. Sadakallahu azim. Hani hatırla o vakti ki Allah iki taifeden birinin sizin olacağını ne yapmıştı? Vaat etmişti. Tabi burada e, vaat şahıslara olmaz. Şahsı vaat etmezsin. Şahsı elde etme. Burada mecbur. Yani illa yani ve izaidukumullahu mülke ihda taifetin. Orada bir e, şey mudaf takdir edeceğiz. Evet. Ee, enna lekum, yani bu bunların e, mülkiyeti sizin olacak bu iki taifeden. Bunu vaat etmişti. Yani. Ama ve teveddûne, siz istiyordunuz neyi? Enne gayre zati şevketi tekunu lekum. Evet. Siz ise yani e, güçsüz olanın sizin olması, yani zat-ı şevke yani güçsüz olan, silahsız olanın, yani kervanın sizin olmanızı olmasını istiyordunuz. Ve yuridullahu en yuhiqqal hama, Cenab-ı Allah Efendim hakkı sözleriyle hakkı ne yapacak? Ortaya koyacak, ispat edecek, galip getirecek. Ve yakta'a dabirel kafirin ve kafirlerin de kökünü e, kazımayı, kurutmayı istiyordu. Ve iz buradaki iz mensubun bi itmari uzkur. Evet. Bazı nuskalarda uzkuru, bazı nuskalarda uzkuru cem olarak var. Yani siz hatırlayın ey müminler. Bu enne lekum bedelun, bedeli ihtimal oluyor. Nereden? Min ihde taifeteyni. Yani bu iki taifeyi size vaat yani sizin olma, sizin olmanız, sizin için olmayı, yani size has kılmayı istiyor. Ve taifetani, peki iki taife kimdir? El-ayru ve nefiru. Kervan ya da e, düşman ordusu. Ve gayre zati şevketi el-ayru. Yani e, güçlü olmayan, kuvvet sahibi olmayan hangisidir? Kervandır tabi. Silahsız olan kervandır. لِأَنَّهُ لَمْ يَكُنْ فِي اِلَّا أَرْبَعُونَ فَارِسًا. Çünkü diyor zaten o kervanda kırk tane bir şey vardı, faris vardı. Azdı yani. Peki ve şevketu kânet fin nefiri li'adedihim. Ee, diyor şevket, kuvvet o düşman ordusundaydı. Çünkü adet e, bakımından çok idi. Li'adedim, adetlerinden, sayılarından dolayı kuvvet onlarındı. Yani üstünlük onlarındı. Li'adedin ve uddetihim. Uddete yani teçhizatlı, silahları, donanımlı olmalarından dolayı. Ve şevketu el hiddetu. Peki buradaki şevket keskinlik manasındadır. Keskinlik, sertlik manasında. Müstearatu min vahideti şevki. Evet. Burada nereden alınmış? Şevk dikenin e, keskinliğinden alınmış. Yani dikenin o sivri ucu var ya, aslında vahide o sivri ucu, keskin ucu. Ondan istihare etmişiz o e, şeye, e, ordunun böyle kuvvetli olmasına. Keskin yani şiddetli olmasına. Ve yukalu şevkul kana li şebaha. Evet, kana mızrakın şevkine şevki denilir. Neye? Li şebaha. Şebah onun keskin tarafına denilir. Bak, şebatu külüşün haddu tarafihi. Yani keskin tarafına şebat denilir. Demek o mızrağın keskin tarafına da e, şevkul kana denilir. Şebah yani burada keskin olan manasında. Burada şevk burada diken diye ama biz istihare ettik o keskin tarafına. Yani o demek ki o mızrağın keskin tarafına şebah, şebat. Asıl e, şeydi şeba izafeden dolayı da e, ha oldu. Şebaha.
Ve minha kavluhum şaiku silah. Yani silahın keskin tarafı manasında. Keskin yeri. Ya da do, teçhizatlı manası. Şaiku silah, silahı böyle tam teçhizatlı manasında da diyebiliriz. Silahlı yani tam teçhizatlı manasında. Bu da iyidir. Şaik ismi faildir. Demek o kendini e, aslında silahın keskin tarafı ne demek? Tam teçhizat yani. Tam böyle adamda mızrak var, kılınç var, hançer var. Böyle kendini tam dona, donatmış yani. Ey hulasa mana nedir ayetin? Tetemennevne en tekune lekumul ir. Kervanın sizin olmasını istiyordunuz, temenni ediyordunuz. Niçin? لِأَنَّهَا الطَّائِفَةُ الَّتِي لَا حِدَّةَ لَهَا وَلَا شِدَّةَ. Çünkü kervan efendim kervanda e, silahın ve gücün olmadığı e, olmadığından dolayı. وَلَا تُرِيدُونَ الطَّائِفَةَ الْاُخْرَى. Siz diğer tarafı yani düşman ordusunu istemiş çünkü düşman ordusunda silahlar, askerler, piyadeler, e, binekliler vardı. Bundan dolayı siz onlarla karşılaşmayı istemiyordunuz. Silahsız olan tarafı istiyordunuz ki onlar da kervan. En yuhiqqal hak en yusbitehu ve yu'liyehu. Cenab-ı Allah hakkı ispat etmeyi ve yüceltmeyi, yükseltmeyi istiyordu. Bi kelimatihi yani bi ayatihi. Buradaki kelimeler Cenab-ı Allah'ın ayetleridir. Çünkü ayetler de Allah'ın kelimeleridir. El munzeleti fi muharabeti şevkil şevki zati şevketi. El munzeleti ya da el munezzeleti fi muharabeti zati şevketi. Demek ki güçlü olan orduyla savaşmanız hususunda indirdiği ayetleriyle Cenab-ı Allah ne yapsın? O hakkı yüceltsin. Ve bir de ve bima emerel melaikete min nuzulim li nusreti. Ve Cenab-ı Allah yardım için, Müslümanlar yardım için inmelerini emrettiği. Ve bima kada min esrin ve katlihim ve tarhihim fi halibi Bedrin. Halib Bedrin, Bedir kuyusuna. Yani Cenab-ı Allah onları esir edip bir kısmını katledip Bedir'deki kuyulara atmayı atmaya hükmettiği için hükmettiğinden hükmetmesiyle hükmetmesinin sebebiyle Cenab-ı Allah ne yapsın? Hakkı e, izhar etsin, galip getirsin, yüceltsin, sabit kılsın.
Ve yakta'a dabirel kafirin. Buradaki dabir ve dabir el ahir. Yani kökünü, yani son, sonunu, yani hiç kimse kalmayacak. Fa'ilun min debere. Deberenin failidir. Dabir. Min debere iza edbere tabi. Yani kişi arkasını dönüp kaçtığında, gittiğinde ona debere denir. Ve minu dabiretu tair. Evet. Yani kuşun arka ayak parmağı. Yine arka, bak arka diyoruz. Ve kat'u dabir ibaretun anil istisal. Peki kat'u dabir ne demek? Kökünü kazmaktan ibarettir. Yani ennekum turidunel faidetel acilete, yani siz e, peşin dünya menfaatini istiyorsunuz ve sefsafel ömür ve düşük şeyleri, yani düşük, düşük işleri istiyorsunuz. Bir de ve en la telkavu, karşılaşmak istemiyorsunuz. Ma yerzaukum fi ebdanikum ve ahvalikum. Sizin durumlarınızı, bedenlerinizi efendim böyle noksanlaştıracak e, şeyleri istemiyorsunuz. Yani çünkü insan düşmanla karşılaştığı zaman ne yapacak? Vücudundan, e, vücudu, durumu ne yapacak? Kötüleşecek yani. Yani darbe alacak. Ondan sonra durumu kötüleşecek, sıkıntıya girecek. E, insan düşmanla karşılaştığı zaman. Raza yerza'u burada ne demiş? Yani yankusukum. Sizi noksanlaştıracak, size isabet edecek manasında. Bedenlerinize, durumlarınıza isabet edecek e, kötü e, durumlardan, yani düşmanla karşılaşmaktan dolayı bedeninize, ahvalinize isabet edecek bu kötü e, durumlardan hoşlanmadığınızdan dolayı e, siz bunu istiyordunuz yani. Yani ennekum turidunel faidetel acilete, siz geçici, yani acilen bu geçici dünya menfaatlerini e, istiyorsunuz. Ve sefsafel umur, yani el umurel, yani böyle şey düşük, yani alçak işleri istiyorsunuz. Bir de ne istiyorsunuz? Bu en la telqa, karşılaşmamayı. Neyle? Ma yerzaukum fi ebdanikum ve havalikum. Sizin bedenlerinize, durumlarınıza evet e, halel getirecek şeyleri, şeylere, şeylerle karşılaşmamayı istiyordunuz.
Ama vallahu azze ve azze ve ala yani azze ve celle yuridu maaliyel umur. Allah Teala yüce, yüksek şeyleri istiyor. Bir de ve ma yerci'u ila imareti din ve dini imar edecek, yüceltecek şeyleri istiyor. Ve nusretil hak, hakka yardımı istiyor. Ve uluvul kelimeti, Cenab-ı Allah kelimelerin yüksel, yükseltilmesini istiyor. Yani la ilahe illallah vel fevzi fid dareyn, Allah Teala hem dünya ahiret e, kurtuluşunu, zaferini istiyor. Ve şettana ma beynel muradeyn. Sizin muradınızla Cenab-ı Allah'ın muradı arasında ne kadar uzak bir fark vardır yani. Cenab-ı Allah yüce şeyler istiyor, siz ama düşük şeyler istiyorsunuz. Tabii iki murat, iki dileme arasında, yani iki dilenen şeyler arasında e, fark var. Çünkü birisinde alçak işler isteniyor, diğerinde yüce işler isteniyor. Velizalike işte bundan dolayı bu iki murat çok farklı olduğundan dolayı ihtara lekum et-taifete zate şevketi. Cenab-ı Allah o güçlü, kuvvetli, teçhizatlı e, taifeyi sizin için seçti. Ve kesere kuvvetehum. Allah Teala onların kuvvetini kırdı. Bida'afikum, sizin zayıflığınızla. Ama ve galebe kesretehum bi qilletikum. Sizin azlığınızla da onların çokluğuna galip getirdi. Yani Cenab-ı Allah'ın gücü her şeye yeter. Ve azzekum ve ezellehum. Cenab-ı Allah sizi aziz kıldı, onları zelil kıldı. Ve hassale lekum ma la tuaridu ednahu el-iru ve ma fiha. Evet. Ve hassale lekum ma, size öyle e, şeyleri hasıl etti ki la tuaridu ednahu la tuaridu ednahu el-ir ve ma fiha. En düşüğü o kervan ve kervanda bulunan şeyler ona muaraza edemeyecek şeyleri Cenab-ı Allah size ne yaptı? E, hasıl etti. Yani e, size sağladı yani. Demek o kervan tualem bu da muaraza edemeyecek. Size Cenab-ı Allah öyle şeyleri e, sağladı ki yani o şeylere kervanlar, yani en düşüğü, yani la tuaridu ma la tuaridu ednahu el-iru ve ma fiha. Yani en düşüğü, yani en düşüğü e, kervan ve içindekiler onun yanında ne, ne kalır? Yani sıfır kalır yani o manada. Evet. Yani Cenab-ı Allah sizlere öyle menfaatler sağladı ki kervan ve içindekiler onların en azının yanında bile düşük kalır.
Yani şu ednahu zamiri maya döner. Yani Cenab-ı Allah size öyle şeyler hasıl etti ki la tuaridu ednahu, o size hasıl ettiği şeylerin en düşüğüne muarıza edemez. Ne en düşüğüne? O size Cenab-ı Allah'ın size sağladığı menfaatlerin en düşüğüne ne muarıza edemez? Karşı gelemez. Yani e, karşılık e, gelemez. El-irva ma fiha. Kervan ve kervanın içindekiler Cenab-ı Allah'ın size sağladığı menfaatlerin en düşüğüne muaraz edemez. Yani karşılık gelemez yani ha. Evet. Yani ne demek? Yani Cenab-ı Allah sizlere öyle menfaatler verdi ki, sağladı ki kervan ve içindekiler size sağladığı o menfaatlerin en düşüğüne e, ne yapamaz? E, muaraza edemez. E, karşılık e, gelemez yani. Denk olamaz manasında. Ha, öyle desek daha belki anlaşılır. Yani demek ki Cenab-ı Cenab-ı Zülcelal sizlere öyle menfaatler, öyle faydalar sağladı ki efendim o sağladığı menfaatlerin en düşüğüne kervan ve kervandakiler denk olamaz. Ve kuriye bir kelimeti ala tevhid, yani müfred okumuş. Biz bir kelimati cem okuduk. Demek ki bir kıraate göre bir kelimeti okunmuş. İstestagisuna kadar gelelim inşallah. Ve in kulte bima yeteallaku kavlu liyuhiqqal hakka ve yubtilel batile velev kerihel mucrimun. Demek ki günahkarlar istemese de e, Cenab-ı Allah hakkın e, üstün gelmesini ve batılın da efendim e, yok olmasını murat ettiğinden dolayı. Ve in kulte bima yeteallaqu liyuhikka, bu lam neye taalluk ediyor? Kultu bi mahzufin takdiru liyuhiqqal hakka ve yubtilel batile ve ala zalike. Yani Cenab-ı Allah bunları yaptı. Efendim niçin? Hak ortaya çıksın, üstün olsun ve batılın da kökü kazınsın. Velev e, kafirler istemese de hak üstün olacak, batıl da e, kökten yok olacak. Diyecek ki bu faale zalike de e, sonradan diyecek. Bunu sonda takdir ediyoruz ki hasrı ifade etsin. Yani ma faalehu illa lehuma. Cenab-ı Allah bu söylenen şeyleri bu ikisi için yaptı. Yani sizi e, düşmanla karşı karşıya getirdi ki hak üstün olsun, batılında kökü kazınsın, o kafirler yok olup gitsin. Ki ve nedir o iki şey? İspatul İslam ve izharuhu, İslam'ın sabit ve galip olması ve ibtalul küfri ve mahkuhu, mahk yani yok olması, yani küfrün e, batıl ve yok olması. Ve in kulte eleyse haza tekren. Bak burada liyuhikkal hakka geçti. Önceden de geçmişti. E bu tekrar değil midir diyor. Bak şu ayette neredeydi o?
Bak en yuhikkal hakka bi kelimatihi ve yakta dabirel kafirin. Bak hemen aynı mana ifade ediyor. E diyecek ki bu tekrar olmadı mı? Ona cevap verecek şimdi. Fe in kultu eleyse haza tekririn? Kultu la. Hayır, tekrar yok burada. Niçin? Li'ennel ma'neyeni mutebayinani. Çünkü iki mana farklı yani. Yani o iki ayetteki manalar farklı farklı şeyler ifade ediyor. Ve zalike ennel evvele birinci ayetteki e, mana temyizun beynel iradeteyni, iki irade arasını ayırmak manasındadır. Yani demek iki irade arasında bir fark vardır. İrade. Ve haza beyanu li garadihi fîmâ feale. Burada ise Cenab-ı Allah'ın yaptığı şeylerdeki maksadı. Nedir o fîmâ feale min ihtiyari zati şevketi? Cenab-ı Allah o kuvvetli ordusu için seçti. Yani kervanı değil de orduyla karşılaşmayı için tercih etti. Ala gayriye diğerlerine, yani kervana, ala gayriye lehum, yani sizin için seçti. İhtiyar da lehum sizin için seçti. Ve nusretihim aleyha, yani ala gayri ala zati şevketi. Sizi de o orduya galip getirmeyi. Ve ennehu ma nasarahum ve la khazala ulaike illa lihazal garadillezi huve seyyidül agrad. Cenab-ı Allah size yardım etmedi. Onları böyle e, böyle zelil etmedi illa bu gayeden dolayı. Yani size yardım etti, onları da zelil etti, yani onları yok etti. Bu e, maksatların en e, yücesi olan bu maksat için bunu yaptı yani. Nedir o maksatların en yücesi? Hakkın izhar olması, galip gelmesi, batılın da yok olması. Ve yecibu en yuqaddara'l mahzufu müteahhiren hatta yufida ma'na'l ihtisasi ve yantabika aleyhi'l ma'na. Hani dediğimiz gibi yani buradaki değil ya mahzufa mutallıktır. Bak. Liyuhikkal hakka ve yubtile feale zalike. Bu feale zalike diyor, bunun bu feale zalike bu mahzufun böyle müteahhir olarak yani sonradan takdir edilmesi gerekir ki ihtisası ifade etsin. Başta da söylemiştim. Ee, ihtisas manası ifade etsin. Hatta bu manada ona ne olsun? Tam mutabık olsun. Ve qila kad teallaka bi yakta'a. Bazıları demiş ki bu liyuhikkal hakka şu ayetteki yakta'ya mutalıktır. Mutalıktır. Ayet. Ha. Ve yakta'a dabirel kafirin. Niçin? Liyuhikkal hak ve yubtilel batile. Kafirlerin efendim kökünü kurusun. Niçin? Hak izhar olsun, batıl da yok olsun. Ama bu zayıf bir görüştür. Zemahşeri'nin dediği o görüş daha güzeldir ama ihtisası ne yapıyor, ifade ediyor. Hem de mana da tam ona şamil geliyor.
Evet. İstestagîsûne rabbekum festecâbe lekum enni mumiddukum bi elfin minel melâiketi murdifin. Ee, dokuzuncu ayete kalalım. Demek ki Cenab-ı Allah'ın gücü her şeye yeter. Kim Allah'a tevekkül ederse Cenab-ı Allah ona yeter. Yani müminler sadece Allah'a güvensinler, dayansınlar. Allah'ın iradesine e, ram olsunlar, boyun eğsinler. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.